İyisiniz. Nerede şey?
Başkan Bey.
Var mı?
Larımızın saygıdeğer temsilcileri, basın temsilcileri.
Şehrimizin değişiminden biz de nasibimizi aldık. Belediye başkanımız traktörcü esnafımıza öncülük etmiştir. Kooperatif olarak esnafımızla bir araya gelerek başkanımızdan destek istedik. Başkanımız esnafa destek olacağını söyleyerek bizleri teşvik etti. Birlik ve dayanışma içinde bugünlere geldik. Şehrimize güzel bir traktörcüler sitesi kazandırdık. Hepimize hayırlı olsun diyerek saygı ve saygılarımı sunuyorum.
İnanınca, azmedince, sabırla çalışınca neler yapılabileceğini, el ele verildiğinde, gönüller birleştirildiğinde, birbirimizin işini zorlaştırmak yerine kolaylaştırmak için gayret gösterdiğimizde neler yapabileceğimizin esasında en güzel örneklerinden birisi burasıdır. Biz sizi dinledik ve sonrasında gördük ki doğrusu sizin söylediğiniz. Bu yapılacak iş güzel bir iş ama bunun yapılacağı yer şehrin vitrini olacak. İnsanların şehre girerken adeta seyrederek ilk defa Çorum'la ilgili algılarının, düşüncelerinin, izlenimlerinin oluşacağı bir noktada bu işi yapmak da doğru değildi. Şimdi oraya değerli dostlar, asfalt şantiyesinin üst tarafını söylüyorum, anladınız. Şimdi oraya bir tıp fakültesi kurmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hitit Üniversitemizin inşallah tıp fakültesi oraya kurulacak. Orada modern binalarla onları görerek şehre gireceğiz. Hemen karşı tarafında da 800 yataklı, 900 yataklı yeni hastanemizi yapacağız. Orası şehrin vitrini olacak. Burası ise her anlattığımızda, her misafirimizi getirip gösterdiğimizde onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz bir site olacak. Bu eseri yaptık, beraberce ortaya çıkarttık. Az önce Sayın Bakan Yardımcımız da, Sayın Valimiz de küçük bir tur attık. Onların da fikri aynı, onların da kanaati aynı. Ankara'dan teşrif eden bürokrat dostlarımız var. Müsteşar yardımcımız, daire başkanlarımız, onların da kanaati aynı ki burada çok güzel bir eser ortaya çıkarıldı. Tekrar hayırlı uğurlu olması dileğiyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz önce belediyemizin Türkiye'de örnek olarak göstereceğimiz çok önemli bir yatırımının açılışındaydık.
Halimizin açılışındaydık. Modern yapısıyla, sosyal tesisleriyle tüccarımızın, üreticimizin çok sağlıklı, güzel şartlarda katma değeri yüksek bir ticaretin yapılacağı bir ortam sağlanmış durumda. Altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal tesisiyle, kültürel yatırımlarıyla çok güzel örneklerde bulunan, hizmetlerde bulunan değerli belediye başkanımı ve belediye personelini şahsım adına, partim adına, hükümetimiz adına ve Çorumlar adına tebrik ediyorum, takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. Yani bir belediye ile esnafımızın diyaloğunun nasıl olması gerektiği ve bunun da nasıl güzel neticeye dönüştüğünün güzel bir örneğisiniz. Ondan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Bir araya gelmişsiniz. 74 esnafımız bir araya gelmiş. Güç birliği yapmış. Çok gerçekten biraz önceki bahsettiğim açılışta olduğu gibi, haldeki olduğu gibi yine Türkiye'ye örnek göstereceğimiz, gittiğimiz yerlerde anlatacağımız, gidin görün diyeceğimiz bir tesisi de buraya bugün kazandırmış oluyorsunuz. Yaklaşık 15 milyon liralık bir yatırım bu. Bu çok önemli bir yatırım. Her şeyiyle belediyemizle beraber elinizi taşınızı altına koyduğunuz bir yatırım. O nedenle sizleri bu anlamda birliklerinizden dolayı tebrik ediyorum. İnşallah buradaki ticaretinizle Cenab-ı Allah hayırlı, bol kazanç versin. İnşallah bu kazançlarınızı da hayırlı şekilde harcamayı nasip etsin inşallah. Bu hizmetlere vesile olan herkese tebrik ediyorum. Tekrar bu tesisin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.